Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA oynuyoruz. Bayağıdır video gelmiyor çünkü şimdi bahane diyeceksiniz ama gerçekten bunun nedeni zamanım kalmıyor. Çünkü ben Kur'an kursuna gidiyorum. Kur'an kursundan gelince namaza gidiyorum. O yüzden biraz uzun sürüyor. Geç, geç kalıyorum. Namazdan geldiğimde de arada bir dışarı çıkıyorum. Bu videoyu bu kadar çok uzatmayacağım burasını. Oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben video atacaktım. Böyle bir hesabım var. Durun bir saniye. Artık böyle bir hesabım var. Evet. Böyle bir hesabım var. Ve 117 milyonum var. 735 milyon 100, 735 param var. Ve arkadaşlar şu Lukaku kendi kendine bir tane karttan geldi. Çok iyi oldu onun gelmesi. Tanıdığımız bir oyuncu en azından. <clears throat> Şimdi bugün ücretsiz paketlere bakacağız. Ücretsiz paketleri açacağız. Güzel karakter gelirse onları satmaya çalışacağız. <clears throat> Sesim benim arkadaşlar biraz kısıldı. Dün maça gittim. O yüzden biraz sesim kısıldı. Biraz kötü geliyor. Ve bu kısık kısık geliyor. Ya hep arkadaşlar böyle şeyler geliyor. Bir kere geldi bunlardan sadece bana. Bakalım. 1250'lik arkadaşlar. Bunu kesinlikle açın. Bundan çok güzel şeyler çıkabiliyor. Şanslıysanız. Ben bu parayı ondan kazandım. Oyuna sağ ol. Teşekkürler. Bye. Ama daha onu yapamıyorum. Bu kadar mıydı bu şimdi? Burası bu kadar. Görevlere gelelim. Bunları alalım. Arkadaşlar arkadaşım bayağı bir abone ulaşmış. Biz sadece 18 aboneyiz. 18 aboneden çıkalım artık. Lütfen. 18 aboneden çıkarsak, eğer biz de 100 abone olursak çok iyi olur. Arkadaşlar siz şunu biliyor musunuz? Bu buna dönüştü, bu buna dönüştü ve bu buna dönüştü. Niye Valencia'ya bir tane videoda Valencia'ya yapmışlar. Bir tane videoda da Icardi'ye yapmışlar. Siz ne zaman izliyorsunuz oyuncular şimdi?
Hocam daha demin ben de bakacaktım. Oha. Nasi? Arkadaşlık isteği. Kabul edeyim. Benim bir tane de arkadaşım vardı ama o gitti. Arkadaşlar takımın bayağı değeri. Takım değeri yazıyor şurada zaten. Takımın değeri bayağı yüksek. Şimdi bakacağım buraya. Efsane listesine gelelim. 20 tane şeyim var. Ne onun adı bilmiyorum ben. Bunları oynayacak. Bunları oynadıktan sonra bize oyun ödül veriyor. Ben ne diyeceğimi de bilmiyorum artık. Arkadaşlar arkada çok böyle çok ses olabilir, haberiniz olsun. Çünkü burada inşaat yapıyorlar. Sus! Başlarım inşaatınıza. Kocaman makine sokmuşlar bu mahalleye. Arkadaşlar küçücük mahalleye ayı kadar makine koydular. Onun sesi geliyor. Wing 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 wing. Geri vitesi alma abi. Aha maç isteği göndermiş. Vallahi abi. Yemin et. Vallahi de. Kabul ettim ha, haberin olsun kardeş. Uuu, uuu. Ah, nasıl? Adam çok güçlüymüş. Ay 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 bozuk. Arkadaşlar. Adamın takım deyip ha? Adamın takımı bu kadar güçsüz mü? Bende Ronaldinho var. Sida basida. Şimdi maç başladı. Lukaku, Lukaku, Şukaku, bende de Lukaku var. Aha Lukaku, Lukaku ile gidiyorum şu an. Evet, pası verme. Ya ne biçim gol lan? Ne bileyim balık gibi yattı hocam. Ay, sen görürsün, öldüreceğim oğlum seni. Ronaldinho, Ronaldinho diyorum. Bende Ronaldinho var. Ronaldinho, sen yaparsın, sen yaparsın, sen yaparsın, sen yaparsın. Sen yaparsın. Sü. Sü. Ronaldinho. Ronaldinho suyu yaptım. Ronaldinho'nun klasik hareketi. Al sana top. Herhalde top. Al sana top. Al sana bir tane yeni top. Ben ne diyorum ya? 1-1. Lan maç maç.
No. Junior. Bilmiyorum. Ronaldinho. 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 Ronaldinho uzaktan şut. Son anda kaleci. Bu ne biçim kaleci lan? Adı Lewandowski gibi. Arkadaşlar 400 tane kart açılımı ister misiniz? 400. İnternette 400 tane kart yani böyle kart gördüm. 119 TL civarı. Alayım mı almayayım mı? Ama benim bayramlık harçlıklarım gidecek. Zaten 100 TL'm var. 19 isteyeceğim annemden. Komple bitecek param. Ona üzülüyorum ben. Aa, haydi hocam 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 arkadan müdahale. Hocam arkadan müdahale. Bu futbol kitabında sarı mı kırmızı mıydı? Neydi? Kesinlikle Sese Gel'den bir şeyler çalmıyorum. Sese Gel videolarını kesinlikle izlemiyorum. Adam bana daha demin böyle yapmıştı. Aa, ben de ona öyle yaptım. <laughs> Adam öldü öldü. Adam yenildi yenildi. Onun daha çok kupası var. Arkadaşlar çok kupası var diye böyle oynayamayacağım falan yapmayın. Ben daha demin yaptım. İlk golü o yüzden yedim. Arkadaşlar bana eğer bu videonun altına yorumlarını şöyle bir şey yazabilir misin? Böyle Beşiktaş bütün oyuncuların kartları oluyor böyle. Böyle bir kutuda, kutu değil hatta poşet yani paket. Onlara böyle bana şeyini atabilir misiniz? Ben onlardan baktım bulamadım. Beşiktaşlısını. Bir tane buldum ama sadece bir tane böyle resim var içinde. Artık o maçta çekildikleri fotoğrafları falan çıkıyor arada bir. Arada bir de karakterler çıkıyormuş. Şimdi ben bütün karakterleri istiyorum. Öyle paketler varmış. Yani Galatasaraylısı varmış. Beşiktaşlısı var mı? Beşiktaşlısı varsa lütfen bana onlara yorumlardan gönderin. Adam öldü öldü, adam garibim oldu, adam öldü öldü. Lukaku'ya attım daha demin pas, sonra Ronaldinho'ya. Lukaku sen bir daha pas verme. Lukaku vermesen pas. Adamda da Lukaku var. Arkadaşlar bu böyle oyun FIFA'da hatta. Hep FIFA'da oluyor bu hata. Genelde. O arkadaşlar bir takımda olan oyuncu bir daha nasıl o takımda oluyor? Yedek oyunculardan sok. Mantıklı.
Oha hocam, bunlar bize vuruyor bildiğin. Aha, Lukaku'ya Lukaku daha demin karşı karşıya geldi. Gol attılar. Ben bu adamı gördüm bir yerde. Bu ne biçim adam? Gnabry. Gnabry. Ama orada adamın saçı kabarcık kabarcık. Burada da kel. Hocam burada. Arkadaşlar sizi çok güzel bir video bekliyor. 27 gün sonra. <laughs> Ama belki. Şimdi koş koş koş. Allah, Ronaldinho. Ronaldinho çok kötü kaydı Ronaldinho. Ama yine de hoca faulü vermedi. Faul olmayacaktı ki zaten. Faul mü olacaktı? O faul mü sayılıyordu? Ceza sahasının içinde. Arkadaşlar dün bir maça gittik. Mük mük. Arkadaşımı da tabii o şey okulda arkadaşım ama o YouTuber olan değil. Ya okullar kapandı şimdi. Biz ondan ne güzel videolar planlıyorduk. Şimdi planlayamıyoruz. Arkadaşlar 202 mi 201 mi ne videosu olmuş çocuğun. Anate. Annem burada niye burası bu kadar, evimiz niye bu kadar sessiz? Oy. Ev niye bu kadar sessiz? Çünkü kimse yok evde. Pazara gitti herkes. Bugün bizim burada pazar. Pazar açık yani. Pazar derken ben buranın adresini vermeyeceğim size. Bazıları biliyor zaten. Çoğu kişi, çoğu arkadaşım biliyor. Ama arkadaşlarımdan da başka kişiler izlediği için o yüzden ben evimin adresini veremem. Vallahi billahi. Hocam yani bu kaleci Ronaldo ölmüş. Bir şey demiyorum ben. Arkadaşlar bu arada bende sizce kaç tane Maradona vardır? Yorumlara bekliyorum. Bir de o kart şeyini. Çünkü ben onlardan arıyorum arkadaşlar. Bugün çok aradım. 119 liraya 400 tane şey buldum ama kart. Onu alırsam eğer onun videosu gelir kesinlikle. Arkadaşlar benim şimdi 200 tane şeyim varsa diyelim ki çok fazla var çünkü kartım. Eğer orada 400 tane fazla varsa ayvayı yedim.
Ya abicim ya oyuncu alacağım, oyuncu Allah rızası için oyuncu alacağım. Kapat Allah aşkına. Bunu da reddet. Git lan başımdan. Pazara girelim. Rivaldo, Savic, Savic, Savic. O adamın kaslarına bak. Herhalde ben bu oyuna her girdiğimde böyle diyorum. Her böyle şey çektiğimde. İnşallah öyle demiyorumdur. Arkadaşlar Ayda gitti, Ayda, Ayda. Ayda ve Galatasaray'ın ünlü futbolcusu Icardi. Ben Icardi'yi niye suyu yaptırıyorum Allah aşkına? Bakalım buraya koymuşlar mı? Hayır, almışlar mı yani takımdan? Aa, Arda Güler Real Madrid'e gitti. Sen ne diyorsun? Bir de Real Madrid, nasıl Real Madrid'e bakacağım? Real Madrid'e bakacak birisi var mı? Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid. Real Madrid'e bakacak birisi var mı? Lütfen, lütfen. Real Madrid. Real Madrid. Real Madrid, Real Madrid. Burada da yani Arda Güler yoksa oyun kafayı yemiş. Arda'nın burada olması lazım. Arda nerede? Arda nerede? Arda, Arda. Arda nerede? Arda, Arda. Lan Arda nerede? Arda, ben sana onu soruyorum. Arda, Arda. Anlıyorsun değil mi? Anlıyorsun. Anladın? Ayda, ayda. Senin anladığın dilden söylüyorum bak bak. Anlıyor mu, anlamıyor mu? Adam Arda'yı koymamış da. Ne diyorsun ya? Adam Arda'yı koymadı. Peki Icardi. Bütün Arap takımlarına bakacağım şimdi. Görür size Icardi. Bir düşman Icardi. El Batin, El İttihat, El Hilal, El Sıban, bu ne? Hepsinde el var lan. El, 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 el. El, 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 el. Benzema buraya gitmiş diyorlar. Karim Benzema, Karim, Karim, garibim Benzema, garibim, garibim Benzema, garibim, garibim, garibim Benzema. Lan Benzema'yı da mı koymadınız? Aa, Benzema'yı da koymamışlar saftirikli. Niye Benzema'yı koymadınız? Benzema. Bununla oyundan dışarı çıkmış hoca.
Icardi duruyor mu? Icardi duruyor deme. Icardi duruyor deme. Icardi gerçekten gitti. Nasıl? Uy, nasıl? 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 Bunu bir açıklama yapabilir misin? Bunu bir açıklama yapabilir misin? Aboubakar gitmedi değil mi bize? Arkadaşlar Aboubakar Beşiktaş'tan gidiyor mu? Gitmedi herhalde. Bir tek ünlü o mu kaldı? Allah Allah o kaldı ha. Tövbe tövbe. Aboubakar'ı koymamışlar. Bir anda korktum. Abu, abu, abu nasılsın abu? Abiş, abiş. Abiş nasılsın abiş? Arkadaşlar sayısı almayacağım. Sayısı almayacağım. Almayacağım. Şimdi Abubakar'ın ülkesini bulmam lazım. Abu Bakar, Ebu Bekir, Ebu Bekir, Ebu Bekir. Sü, Ebu Bekir sü yap bakayım. <laughs> Ebu sü, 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 sü. Arda görüşürüz Arda. Görüşürüz. Rız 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 rız. Rız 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 rız. Zır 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 zır. Zır zır zır. Zır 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 zır. Zır zır zır. Zır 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 zır. Zır zır zır. Zır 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 zır. A, B, C, D, F, G, H, 9, 10. Ati, ati, D, C, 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 C. İbrahimovic, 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 minimum, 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 minimum. Arkadaşlar bu maçta genellikle hep bunlara baktık. Sen beni bilemedin, ben seni de bilemedim. Oysa istemeden üzmüştüm Bay Kemal'i. Oysa istemeden üzmüştüm Bay Kemal'i. Ama o sevmiyor artık beni.
Artık sevmiyor o beni. Kana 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 su içerim. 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 Kana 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 giyda bu. Narin ne ya ben ya bu bara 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 mini mini ben ya bu. Narin ne ya ben ya bu. Ara mara mini mini. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Görüşürüz. Bir dahaki video yarın olabilir ya da bugün olabilir. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.